Merhaba arkadaşlar. Windows on bir'de bozulan sistem dosyalarını nasıl düzeltebiliriz? Windows on bir kullanıcılarının çok sıklıkla karşılaşmasa da oluştuğunda oldukça sorun yaşayan sistem dosyası bozulmaları çoğunlukla manuel olarak düzeltilemez. Windows on bir'de bozulan sistem dosyalarını nasıl düzeltebiliriz? Bu konuda nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini bahsedeceğim. Öncelikle komut sisteminizin nasıl çalıştırılabileceğini anlatıyorum. Eskiden WinR'ye C M D yazınca eski işletim sistemleri yönetici olarak çalıştı deyip bu, bu şekilde çalıştırabiliyor. Artık Windows on bir'de böyle değil de Windows başlat menü tuşuna tıklıyoruz. C M D yazıp çıkan kısımda yönetici olarak çalıştır deyip buraya komutlarımızı, onarma komutlarımızı yazabiliyoruz. Artık Windows on bir'de daha gelişmiş, daha modern bir komut sistemi var. Windows başlat menü tuşuna tıklıyoruz. Burada terminali yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Artık Windows on bir'de bizler bunu kullanmaktayız. Size de tavsiye ederim. Evet, ilk yapmamız gereken komut, ekranda gördüğünüz komutu kopyalıyoruz. Açıklama bölümüne de yazıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Bir açıklama daha yapayım. Bu Windows içindeki onarma seçenekleri. Bir de Windows'u güvenli modda, Windows güvenli modda başlattıktan sonra sorun gidere tıklıyoruz. Daha sonra komut sistemi çıkacak. Komut sistemine tıkladığımız zaman Windows içindeki komutları da arkadaşlar buraya yazabilmekteyiz. Bu şekilde de Windows'umuzu onarma seçeneğine, dosyaların onarma seçeneğine geçebiliriz. Evet. Şimdi PowerShell'de yazmış olduğumuz komutu enter diyoruz. Burada bilgisayarımızdaki dosyalarımızı tarıyor. Bir sorun varsa onarmaya çalışacak. yüzde yüz olduğunda tarama işlemi bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu bilgisayarın hızına ve dosyaların çoğunluğuna göre değişebiliyor. Evet, işlem bitti, tamamlandı ve restore işlemi tamamlandı seçeneğini gördünüz. Bir başka komutumuz arkadaşlar S F C komutu. S F C komutu ise sistem dosya denetleyicisi. Bilgisayardaki bozuk dosyaları tarayarak bulan, otomatik olarak düzelten bir araç. Aynı bu şekilde Şuradaki komutumuzu arkadaşlar kopyalıyoruz. Ve buraya yapıştırdıktan sonra Enter diyoruz. Burada da tarama işlemi devam ediyor arkadaşlar. yüzde yüz olduğunda işlem tamamlanmış olacak. Bu bilgisayarın hızına ve hard diskin doluluğuna göre uzun sürebilir. Evet. İşlemi tamamlandı. Herhangi bir sorun bulunamadı. Bu şekilde arkadaşlar dosyalarınızı onarabiliyoruz. Bir diğer videomda, gelecek videomda ise Windows'u güvenli modda başlatarak nasıl sistem dosyalarını onaracağını anlatacağım. Hepsi bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. İyi günler.